Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır yapmak istediğim ve sizinle de paylaşmak istediğim donut tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Ben hamurunu mutfak şefinde yoğuracağım ama eğer elle yoğurursanız da aynı kıvamı alacaksınızdır. Hiçbir şekilde sorun olmaz. 4,5 su bardağı toplamda un kullanıyoruz. 1 paket şekerli vanilin, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum içerisine. Bütün malzemelerimi mutfak şefinin içerisine alıp orada hemen direktmen yoğuracağım. 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 paket instant maya, yani 10 gram kullandım. Bazı paketler 7 gram 7 gram oluyor, 14 oluyor. Yani ben 1,5 toplamda kullanmış oldum aslında. Benimki 7 gramlıktı. O yüzden ona dikkat edin ya da bir paket yaş maya kullanın. 1 adet yumurta ilave ettim. 150 gram tereyağı. Şöyle sütünü de ilave ediyorum. 1,5 su bardağı süt ilave ettim. Öncelikle kurabiye yoğurma başlığını takıyorum. Eğer mutfak şefinde yoğuracaksanız şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Eğer elde yapacaksanız önce bir spatula ile karıştırın. Daha sonrasında elinizle yoğurursunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi başlığı temizliyorum. Daha sonrasında şöyle hamur yoğurma başlığını taktım. Bununla da birkaç dakika güzel bir şekilde hızlı yüksek ayarda yani yoğurduktan sonra hemen zaten kıvamını göreceksiniz nasıl güzel toparlandığını. Güzelce yoğurduktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen hamurumu kontrol ediyorum. Çok böyle güzel ele yapışmayan, çok aşırı ne yumuşak ne de çok sert bir hamur. Böyle güzel bir şekilde hamurumu başka bir kabın içerisine aldım, toparladım. Hamurun üzerini kapatıp en az bir saat dinlenmeye bıraktım. Mayalandı güzel bir şekilde. Şöyle bakın iki katına çıkmış. Hamurun havasını şöyle elimle alıyorum. Bu aşamada bile hiçbir şekilde ele yapışmayan bir hamur. Hamurumu tezgaha alıp elimle güzel bir şekilde şöyle toparlıyorum. Elimle şöyle hafif açabildiğim kadar açıyorum. Daha sonrasında hemen merdane ile açacağım. Çok güzel bir şekilde açılıyor zaten yumuşak bir hamur olduğu için. Böyle görmüş olduğunuz gibi hemen merdane ile güzel bir şekilde 1 santim inceliğinde açıyorum hamuru. Bakın hemen şöyle gösteriyorum ne kadar ince ne kadar kalın açtığımı. Ben donutlara şekil vermek için böyle bir donut aparatı kullanıyorum ama eğer elinizde yuvarlak bir aparat varsa onunla da güzel bir şekilde yapabilirsiniz aslında. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen başlıyorum. Çok rahat zaten aparat aşırı kullanışlı. Gerçekten çok rahat, çok çabuk yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde fazla uğraşmanıza gerek yok.
Merak edenler için ben aparatı Amazon'dan sipariş verdim. Çok da ucuz bir fiyataydı zaten, 1,5 euro falan, yani o kadar pahalı bir aparat da değil. Böyle hemen ortasından çıkanları bakın ne kadar güzel bir şekilde toparlayıp kenara bırak. Donutları tek tek böyle üzerine bırakmak için yağlı kağıtları böyle eşit parçaları kestim. Böyle görmüş olduğunuz gibi üzerine bırakacağım. Çünkü daha sonrasında çok fazla kabaracağı için o zaman şekli çok çabuk bozulacaktır. Şöyle hemen görmüş olduğunuz gibi tek tek donutları hazırlıyorum. Hepsini hazırladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şimdi üzerini güzel bir şekilde bir havluyla kapatıp daha sonrasında yarım saat beklemeye bırakacağım. Yarım saatin sonunda güzel bir şekilde yağda kızartacağım. Tavanın içerisine sıvı yağımı aldım. Çok fazla böyle ısıtmadım. Böyle aşırı ne çok sıcak ne de çok fazla soğuk bir yağ. İçerisine atıyorum böyle görmüş olduğunuz gibi. Bakın yağlı kağıtlarla birlikte atıyorum. Çünkü donutlar çok güzel kabardığı için. Şimdi hemen yağlı kağıtları altından alıyorum. Çok da rahat bir şekilde, hiçbir şekilde böyle şekli falan bozulmadan güzel bir şekilde aldım. Şimdi böyle sık sık kısık ateşte, yani çok aşırı kısık da değil aslında, böyle orta ateşte pişiriyorum. Şöyle bakın güzel bir şekilde yavaş yavaş emin adımlarla güzel bir şekilde kızart. Eğer çok hızlı bir şekilde kızartırsanız dışı çok çabuk kızaracak ve içi pişmeyecek. O yüzden böyle yavaş yavaş birazcık uzun sürsün, hiçbir şekilde sıkıntı değil. Güzel bir şekilde hepsini böyle sürekli çevire çevire, yani bayağı böyle sürekli çevirin. 2-3 saniyede bir hepsini böyle güzel bir şekilde çeviriyorum. Bakın rengi ne kadar güzel oldu. Hem de böyle eşit gerçekten. Hepsi aynı eşitlikte güzel bir şekilde kızardı. Donutlarımı şimdi kağıt havlunun üzerine alıyorum ki yağını güzel bir şekilde böyle çeksin. Şimdi aynı şekilde geriye kalanları da hepsini kızartıyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bakın hepsini kızarttım. Burada şekilleri de gerçekten muhteşem. Çok güzel bir şekilde de kızardılar. Yumuşacık oldular gerçekten. Şu an bayağı sıcak olduğu için çok fazla böyle bastırıp ezmek istemiyorum. Ben böyle süslemek için beyaz çikolata, böyle bitter çikolata, sütlü çikolata ve donut kreması kullanacağım. Çikolatalarımı benmari usulü erittim.
Süslemesi tamamen size kalmış. İsterseniz sade böyle daha sıcakken şekere de batırabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor ama biz bu şekilde daha çok seviyoruz. Özellikle kızım zaten çok bayılıyor böyle çikolatalı olmasına. Çok sevdiği için ben de hemen böyle yapıp buzdolabına kaldırdım. Yaptığınız gün hemen böyle soğuduktan sonra bir buzdolabı kabına falan koyabilirsiniz. Saklama kaplarına yani. Güzel bir şekilde buzdolabında da muhafaza edebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Şahsen çok güzel oldu. Çıkarıp çıkarıp böyle okula falan gittiğinde veriyorum. Tariften zaten bayağı da çok çıkıyor arkadaşlar. Yani gerçekten saymadım ama bayağı çıktı. O yüzden bize de zaten fazla geldiği için mecburen yani buzluğa atmak zorundaydım. Buzluktan çıkardığınızda da sanki taze yapılmış gibi gerçekten çok güzel oluyor. O şekilde de deneyin diyorum. Şimdi kalan böyle çikolataları buzdolabı poşetine aldım. Ucundan birazcık kestim ve böyle üzerlerini süslemek istedim. Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Bakın çok muhteşem gerçekten. Böyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Süslemesi tamamen size kalmış. Bakın görüntüsü gerçekten muhteşem oldu. Ben bu şekilde de süsledim. Hem görüntüsü hem tadı gerçekten muhteşem. Kesinlikle tarif defterlerinize bu tarifi kaydedin. Ben böyle farklı farklı çekimlerle sizlere göstermek istedim. Video birazcık uzun oldu ama buraları da gerçekten eklemek istedim. Çünkü çok güzel oldu. Ben sizleri bu güzel çekimlerle baş başa bırakıp veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.